Şimdi bir milletin ekonomisi bozuksa, alım gücü düştüyse psikolojik çöker. Doğru muyum?
Çöküm var zaten. Aynen abi.
Cebinde kanser varsa kafan bozulur.
Şimdi canım kardeşim, ben şöyle söyleyeyim.
Çok yüksek.
Bir millet nasıl yönetilmek isterse öyle yönetilir.
Evet doğru. Tamam, biz de öyle yönetiliyoruz zaten, doğru.
Heh.
Orada anlaştık.
Ya şimdi bak.
Aynen doğru, katılıyorum.
Ablaya da soralım. Nasıl abla ekonomi?
Vallahi hiç iyi değil.
Benim cebimde param var, pulum var.
Ben hiç iyi görmüyorum yani. Çünkü istediğimizi alamıyoruz, istediğimizi alıp yiyemiyoruz. Pahalılık has safhada yani.
Pahalı. Ama normalde pahalılık yok diyorlar. Lüks yaşıyormuşuz biz.
Var abi var, olmaz olur mu?
Ya
Lüks hastalığı var.
Niye lüks olacak? İmkansız.
işte şuradan 100 TL'lik bamya aldım yani, sadece bir pişirim.
Pahalılık aşırı.
Aa, satıcı burada.
Evet.
Bir pişirim. Ben gideceğim
Pahalılık çok var abi, çok var. Eskiden böyle değildi.
şimdi bir de o bamyanın içine 200 TL'lik kuşbaşı alacağım yani.
Normalde senin 1 kilo alman gerekiyor değil mi?
Tabii, tabii kesinlikle.
Abi 1 kilo et alır mıyız?
Alamazsın, mümkün değil.
Niye abi, niye alamıyor?
Alamayız çünkü 400 TL kuşbaşının kilosu.
İşte iyiymiş abi o. Avrupa bu yüzden kıskanıyormuş sizin alım gücünüzü.
Vallahi
Bizim alım gücümüzü, yoksulluğumuzu mu kıskanıyormuş Avrupa?
Vallahi abi Almanya emekliyi kıskanıyormuş.
Kıskanıyormuş, aynen.
Senin alım gücünü kıskan.
Hemen söyleyeyim, hemen söyleyeyim.
Hemen söylesin abi.
tabii.
100 eurosuyla kaç kilo et alıyorsun?
10 euro diyelim. 10 euro. Ortalama 10 euro.
8-10 kilo et alıyorsun, doğru muyum?
10 kilo et
100,
Doğru,
alın.
doğru.
doğru.
Peki senin 100 liranla kaç kilo et alıyorsun?
Vallahi kilo yok,
Sana hesabı söyleyeyim.
Kilo değil de
kiloya varmaz. En fazla 200 gram.
Ya işte bu hesap burada.
abi şöyle yaparız.
150,
Yani senin
Beni dinle.
150-200 gram yani.
paran dibe vurmuş. Paran, milli paran dibe vurmuş. Niye?
Tamam da bunu dibe vurduran kim? O mesele.
Ya kardeşim onu söylüyorum işte bak.
Bu vatandaş.
Diyorum ki sen
Neyse.
Yani sayın hocam, sayın hocam bakın yani
kuru patlatmışsın, enflasyonu uçurmuşsun.
Dinleyelim abi, ne olacak?
25 yıldır yani 25 yıllık bir yönetim sistemini bir kişiye devredersen daha da bu yılbaşından sonra fiyatlar 2-3 katlayacak.
Evet. Doğru, ona katılıyorum, o doğru.
Zamlar daha çok gelecek yani.
Daha bu, daha en iyi günlerimiz yani.
Tabii tabii. Mumla arayacağız.
En iyi günlerimiz.
O günleri mumla arayacağız.
Daha önce oy verdik mi?
Hiç vermedim ben. Hiç ben ve eşim AK Parti'ye veya
Vermedik abi.
Bundan başka adam var mı dedi. Yok mu abi bundan başka adam?
Yani var mı?
yok mu?
Yok yok. Bundan başka da yok, yapacak yok.
O kadar genç beyin var ki böyle genç beyinler.
Gençlere verelim.
Olacak orası Almanya.
Biraz da gençler yönetsin.
O kadar çok genç genç beyin var ki bak gerçek söylüyorum, o kadar akıllı ve genç beyinler var ki
Şöyle
Evet.
akıl fikir irmez buna. Yani ya bir
Ama onlara fırsat vermiyor işte. Fırsat vermiyor.
Avrupa'yı görenler bizim burada dikta dikta.
kere ben şunu söyleyeyim.
Allah'a çok şükür her şeyimiz bol.
Bir kere Mustafa Kemal Atatürk ölmüşse, bu ülke batmamışsa, Erdoğan giderse hiçbir şey olmaz.
Evet, şimdiden sonra hiç batmaz.
Kimse kafasına takmasın.
Kafaları değiştirmemiz lazım, beyinleri.
Heh.
Benim işi biter,
Allah göz vermiş gör diyor,
Gelsin,
dünyanın işi biter.
kulak vermiş duy diyor.
gelsin. Ya yeni kişi gelsin.
Erdoğan dünya lideridir.
Yeni kişi gelsin.
Bitti.
Ekonomiye gelelim. Ekonomi berbat.
Lüks yaşıyormuşuz.
Ne lüks yaşayacağım?
Şurada ya ne diyeyim yani al karışık çerez sordum. Biri diyor 80 lira, öbürü dedi 80 lira deyince ben de aldım bir kilo, 180 geçmiş kasadan. Dedim kardeşim 180, abi dedi 180 dedi. Dedim bırak dedim. Yani bütçemize göre harcıyoruz. Öyle bir lüks hayatımız yok. Sosyal hayatımız yok. Valla
Daha önce oy verdik.
oy bugüne kadar hep AK Parti'ye verdim. Bu geçen sene vermedim. Vebal almayacağım diye vermedim. Hatta çokları ya niye vermiyorsun filan. Dedim vebal almayacağım kardeşim dedim. Ya ben haklı çıktım. Şimdi bizim grup var. Ben İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Orada Saadet Partililerle AK Partililer sürekli kavga ederler. Sürekli de tartışmalar. Arkadaş kapatıyor, bir grubu kapatıyor. Ya siyaset yapmayalım. Sonradan tekrar tartışmaya başlıyorlar filan. Yani ben vermedim de vermeyeceğim de.
Abi bu faizle ilgili düşüncen nedir ya?
Ya şimdi bu
Sizin o cenah biraz karşı ya, o yüzden sordum.
fakir burada olduğu sürece faize karşıyım diyenler faiz %40 olmuş, %42,5 olmuş. Yani faiz uçmuş gitmiş. Hala daha ne diyeyim ben de. Enflasyon düşmüyor. Zamlar düşmüyor. Her gün zam, her gün zam. Hani günde var ya 10 market geziyorum inan. 10 tane market, 10 tane ürün. Her markette ayrı ayrı fiyatlar. Yani zor. Hele asgari ücretlinin işi daha zor. Allah yardım etsin. Yani 7,5 lira emeklinin maaşı, 11.400 lira asgari ücretli. En az 30 milyar. En az asgari ücretin 30 milyar olması lazım şu devirde. Hani sen vekil bugün 70-80 milyar maaş alıyor. Adamlar orada ot pişiriyorlar, et pişiriyorlar. Vatandaş yiyecek ekmeği yok. Vatandaş ekmeğe muhtaç. Adamlar orada gününü güne diyorlar. Yani 400 taneyi doyuramazken 600'e çıktık. Yani önceden 400 tane vekil vardı. Şimdi 600 tane vekili nasıl doyuruyoruz? Şu öneri şu. Her parti kendi vekilinin maaşını kendi parti bütçesinden ödesin. Milletin vergisinden, milletin cebinden ödemesin. Hani oraya sen vekil olarak gidiyorsan AK Parti, AK Partili vekillerin maaşını ödesin. Ne bileyim Saadet Partisi, Saadet Partili milletvekillerinin maaşını ödesin. Yani her parti kendi vekilinin maaşını ödesin. Öyle ben kazandım, gittim. Bugün hangi Konya vekillerinin hangi birini ortada görüyoruz? Hiçbirini ortada göremiyoruz.
Biz amca gelince hep o konuya dönüyoruz. Amcayı tanıyoruz da. Abi milletvekilini niye göremiyoruz biz ya?
Seçim zamanında Tahir Akyürek Erenköy'de cami cami dolaşırdı. O Cuma pazarı, Özel Kent pazarı. Yani El sıkışmaya geldi. Ben elimi falan vermedim. Güzel es geçtim. Vermem de hani bir faydasını görmedik. Belediye başkanlığından biliyoruz. İlk sırada vekil adaylığı oldu yani. İlk sırada vekil oldu. Ha şimdi ortada hiçbiri yok. Hani vekil oldu muydu, şeyi mazbatayı aldı mıydı tamam işi bitti. 70-80 milyar maaş. Birkaç dönem yaptığımız zaten emekli oluyor.
Teyzenin biri dedi ki köle olduk artık biz de.
Köle olduk, doğru söylüyor. Hani hakikaten kölelikten şeyimiz yok, farkımız yok.
Bu Avrupa bizi kıskanıyor diyenler ne diyor?
Ya ne Avrupa kıskanacak ya Avrupa.
Kıskanıyor mu abi Avrupa?
Ben Avrupa'ya gittim.
Evet abi.
3 ay oluyor. Bakan tramvayla gidip geliyor.
Ya.
Avrupa'da. Milletvekillerinin yeri var. İstediği yer milletvekilini görüyor, görüşüyor, yapıyor.
Bizde niye böyle değil abi?
Biz ne yapıyoruz? Bir adam başka adam yok diyoruz. Aynı adama yükleniyoruz. Ondan sonra emekliler sürünüyoruz. Bu.
Daha önce oy verdik mi?
Verdim, verdim.
Pişmanlık var mı?
Pişmanlık olmaz olur mu ya? 8 bin lirayla bir emekli nasıl geçinir ya? Avrupa'yı kötülüyor. Yani Avrupa'da girdiğin yerde yemeğini rahatça, orada Türk parasını vurma rahatça yaşıyorsun. Burada ne var ha? Şu orada ben 100 lira verdim.
Vatandaş hakikaten zor durumda yani. Vatandaş var ya, bak kimseye selam vermeye gelmiyor. Adam selam ver, yani insanlar böyle burundan soluyor. Herkes kavga edecek durumda. Yani gerçekten zor durumda vatandaş. Vatandaşın ekonomisi iyi olsa, ama şu da var. Ekonomi kötü, durumlar kötü diyoruz. Kalabalık niye böyle diyeceksin. Ne bileyim, bir Kent Plaza'dan geliyorum ben. Orada her taraf dolu. Çarşının içi dolu. Ona da anlam veremiyoruz yani.
Marketler artık nakit para almıyor abi, kredi kartı.
Doğru, kredi kartı yani vallahi.
Kasa açmışlar.
Evet.
Kredi kartına kasa açmışlar, oradan alıyorlar.
Ya kredi kartına altın almaya, ben çeyrek altın almaya gittim. Adam kredi kartı kabul etmiyor. 100 bin lira fazla verirsen diyor, mesela 3300 liralık şeyi sana 3600 lira diyor, alırsan diyor.
Doğru.
Para, peşin para zaten yok.
Fark koyuyor tabii, farkını koyuyor.
Vallahi emekliyiz işte.
Emekli lüks yaşıyormuş ya.
Değil mi?
Böyle çay, simit, kahve her şeyi yiyip içiyormuşsunuz, dönerler.
Evet. Allah razı olsun.
Nereden geliyor bu para?
Tayyip veriyor bize. Tayyip Baba'dan Allah bin defa razı olsun. Bizim etrafımız hep düşmanlarımız var.
Kim var abi?
Ya sen Yunanistan'dan tut Bulgaristan ya gitti de o lafta kalıyor.
Ki artık vize verecekler bize.
Sen geç onları yeğenim. Suriye düşman, İran düşman, Irak düşman. Düşman çok. Allah Tayyip'e zeval vermesin. Hadi bay bay.
Diyormuş.
Lüks yaşıyormuş, lüks.
Nerede? Hani?
Vallahi bilmem, öyle diyorlar.
Kim diyor?
Vallahi sizin yaşınızdaki dayılar diyor.
Kim diyor kardeşim ben? Sen onu bana söyle.
Sizin yaşınızdaki dayılar söylüyor.
65 benim yaşım.
Maşallah dayıcığım. Nasıl?
65 ama sürünüyoruz.
Niye bu durumdayız?
7,5 lira yeter mi bir adama?
Yetmez.
Ev kirası 15 lira. Yeter mi?
Daha gerisini sorma o zaman.
Sen lüks mü yaşıyorsun?
Hem de çok lüks.
Allah Allah.
7,5 liralık adamım, daha ne olacak, ne bekliyorsunuz?
Doğru abi. Onu bulamayanlar da var diyorlar.
Diyen desin.
Teyzenin biri dedi ki artık dedi emekli köle oldu dedi ya.
Efendim?
Emekli köle oldu dedi artık.
Yok, o bile olamadı. Keşke o olsaydı.
Allah Allah. Niye abi? Ne eksiğimiz var onlarda?
Biraz fazlamız var. Biraz onu da almalar lazım.
Niye bu durumdayız dayıcım?
Kendin üretmezsen böyle olur evladım. Her şeyi kendi üretirsen olur. Her şeyi satmayla bu iş olmaz. İyi günler gençler.
7500 değil de ev kiraları biraz sıkıntı ya, o yüzden.
Devlet mi yapıyor ev kiralarını? Fırsatçılık var, hepimizde var. Sende var, bende var, onda var, anamızda var, babamızda var, hepimizde var. Şükretmeyi unuttuk çünkü.